Serdar abi, Serdar abi bisiklet aldı.
Özgürcüğüm buna var ya saksı koyacağım. Yalnız şu ürünü arıyordum. Özgür. E,
Serdar abi zaten şeyde Telegram'da bağırıyordu durmadan. <laughs> Şey olan var mı? <laughs> Ne diyordu? Bunun adı neydi? Basınçlı araba yıkama.
basınçlı basınçlı yıkama.
Tabii araba iki yüz elli lira olunca yıkama değil mi abi? Sorsana şimdi.
Yok. Selamünaleyküm abi, bu ne kadar? O bir lira abi.
Lan bu ne?
bir lira. Televizyon özelliği de var galiba.
O D V D oynatıcı abi.
Tamam, bunların te televizyonda kullanan da var değil mi?
Bunda yok televizyon.
Vallahi nasıl anlıyorsun?
Arkasına bak, anten girişi olur. Evet, orijinal bir Ray-Ban. Abi orijinal Ray-Ban ama camı. Arkadaşlar günaydın. Işıklar şimdi açıldı. Ama pazar güzel gibi bugün. Adam bu kulaklıkla herhalde kılıfının fiyatı aynıdır. Hemen şu yan tarafa geçeceğim. Burada acayip bir şey var. Vestel ama bu ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde amfi. yedi yüz lira diyor buna.
Serdar abi, Serdar abi bisiklet aldı.
<laughs> Özgürcüğüm buna var ya saksı koyacağım. Yalnız şu ürünü arıyordum. Özgür. E,
Serdar abi zaten şeyde Telegram'da bağırıyordu durmadan. <laughs> Şey olan var mı? <laughs> Ne diyordu? Bunun adı neydi? Basınçlı araba yıkama.
basınçlı basınçlı yıkama.
Tabii araba iki yüz elli lira olunca yıkama değil mi abi? Kaça aldın onu?
Bunu Özgür üç yüz dedi. E, yüz seksen aldım bunu.
yüz seksene.
Ama normalde e, bakılabilir.
Ama şuradaki borusu yok. O satılıyor mu?
O, o satılıyor. Ayrı satılıyor.
İyi. Suyunu nereden dolduruyor bunu?
Buradan. Buradan çekiyor.
Ha, normal şeye koyuyorsun.
Buradan çekiyor. Bunun bir tetiği var. Sadece tetiğini alacağız. Ama çalışıp çalışmadığını bilmiyorum ama muhtemelen çalışır.
Hmm. Bisikleti de bisikleti de yüz liraya yapıştırdı.
Başkası alıyordu bunu.
Evet.
Bak, terasa koyacağım bunu.
Ha. Ayrıca bavul da dolu herhalde. Serdar abi sabah yedi yüz demişti.
Oo çok güzel abi bu.
Bir sorsana şimdi.
Yok. Selamünaleyküm abi, bu ne kadar?
Lan bu ne?
bir lira. Bu neymiş lan böyle?
üç yüz lira zam gelmiş.
Oha, amfi miymiş lan bu?
Serdar abi sabah
Kolonları yok ama jaklı da kolon takabilirsin, normal kolon da takabilirsin.
sabah sabah yedi yüzdü, şimdi bin olmuş. Birazdan bin beş yüz olur.
Evet. E sen sabah sormuşsun yedi yüz demiş sana. Öyle değil mi? Sen dedin ya.
Eşim de dedim belki iki yüz elli der abi.
Ha.
Güzelmiş ama.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben bu ürünlerin böyle Bluetooth olanlarını seviyorum.
Yemin ederim onun Bluetooth'u Bluetooth'u yok, onun kendine ayrı yok ya. Yemin ederim. Vestel bile onu bin liraya satmıyordur. Vallahi bak.
Çok güzelmiş mesela Sony. Böyle alacaksın.
Hangisi Serdar abi?
Sepet kaç?
Aa.
Bak Sony'nin setini alacaksın.
Oo.
Güzel.
Bu ne kadar? Sony ses sistemi. Vay, deli gibi bağırır.
Orijinal. O, o, tabii canım.
Bunu bunu sor işte.
Selamünaleyküm dayı, bu ne kadar acaba? Ha, set böyle. beş yüz. Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
üç yüzü bastırılırsın. Bir şey söyleyeyim mi? Pa patlamış, hiç bakma.
Zaten ha.
Baksana. Hiç bakma.
Zaten şimdi sen sordun ya Apollo mu dedi. Orada bunun uygun alabileceğini anladım abi.
Aynen öyle. Aynen öyle ama
Yani bu Apollo mu ya bu? Abi bunların hiç girişi mirişi yok. Nereden giriyor buna? Vallahi yok. Hiç. Lan Bluetooth mu yoksa bunlar?
saçmalama. Bunlar da var.
Bak bunlar da var. O büyükte yok. Ayrıca beş yüz lira da etmez zaten. Boş ver gel. Yok yok onda bir şey yok.
Abi ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu bunun da değil ya.
Bence o onun değil abi zaten. Ne diyorsun?
Neyi bebeğim?
Bence o onun değil.
Evet, aynı şeydir.
Ay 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 ay.
Özgür yarın araç mühendisliğine gideceğim ya.
Lan.
Ta, ta Esenyurt'ta.
Dirilişin kılıcı yok.
Ya şunu yapmaya kalksam.
Holo Smart. Bir de gaming yazmışlar ya.
Ya şu güzel bir şeymiş ha. İşte giymeye pantolonum yok ya. Yani şöyle bazen e, tövbe.
Serdar abi işte giymeye alıyorum diyor. Bir dahaki pazara onunla geliyor.
<laughs> Alakası bile yok.
Nasıl oluyor bilmiyorum, anlamadım.
Bak bakalım.
He.
Ya işte gel, gel, gelirken boya falan atıyoruz ya Özgür. Onun yüzünden falan.
Şimdi pantolonlar ne kadar Serdar abi?
Kimler?
Burada pantolonlar ne kadar?
Bilmiyorum ki yani ben hiç bakmadım.
Kaç lira abi?
Ya elliye var. yüz, elli, altmış, yüz neyse yani.
elli, elli, elli. Şu beşiğe niye bakmıyorsun abi? Her şeye baktın ne de olsa. Beşiğe de bak. Şurada tesisler var dört yüz lira tanesi.
Benim
Ha?
çocuklar ölürüm ya.
Evet, Serdar abiyle Serdar abiyle yollarda. Gel abi.
Telesiti neymiş bu?
Ne o? <clears throat> Şey ya.
Fotoğraf kıltıyor mu?
Fotoğraf çerçevesinde daha onu kullanan var mı hala?
Bilmiyorum ki, yoktur herhalde.
Ha?
Yoktur herhalde.
Yani onu
Vardır belki.
En küçük gözde aşağı doğru yine böyle ikiye gözde bir şey var.
demin onun otuz yedi ekranını gördüm. Aa, televizyon.
Özgür bir şey söyleyeyim mi? Onu soracaktım.
Ne?
Herkes bundan çok soruyor ha. Geçen hafta bir iki tane vardı.
Allah Allah.
Adam bana aldılar adam bana yani böyle.
Ha, o bak şurada bir şeyler var. Tam benim kalemim. Ben bir oraya geçeyim.
Geç.
Ben bir oraya geçeyim.
Ben de burası yayın açılıyor. Ben de burada
Evet. Geçeyim ben o.
Televizyon özelliği de var galiba.
O D V D oynatıcı abi.
Tamam mı? Bunların te televizyonda kullanan da var. O.
Bunda yok televizyon.
Yani nasıl anlıyorsun?
Arkasına bak, anten girişi olur.
Ha.
Pili de yok üstünde. Bak. Normalde şöyle tırnaklı piller olur.
Anladım, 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 anladım.
Pili de yok onun. Şöyle bir geçeyim oraya. Ya arkadaş, her e, tezgahta Bluetooth'lu ses bombası bulan açıyor. Her tezgahta müzik var. Bunun montaj anamızı ağlatıyor ya.
Telif telif oluyor değil mi?
Evet.
Ama iyi de yani sen açmıyorsun ki yani o telife giriyor ki.
Giriyor işte, öyle saçma bir şey var abi.
Ne yapıyor? Sanatçı sana şey mi yapıyor? Ee, hani böyle.
Ya sanatçının işi gücü yok. Senin mi bakıyor? YouTube onu ayarlıyor işte.
He.
Müzik gördüğü zaman telif var diyor. Şey vermiyor.
Sıkışmış sesi.
Kenara bir geçelim. O ne Serdar abi? Kamera çantası değil mi?
Kamera çanta.
Mikrofonu da var.
Kamera var.
Ama kamerası yok.
Kamerası ne var? Var işte kamera.
Ha? Serdar abi telife bak ya, Motorola. Bu tek mi ya? İyiymiş. Şu, şu ne şu? Buna demin üç yüz lira dedi.
Kaç?
üç yüz lira.
Şeyler, Sabriler nerede? Sabrilerin yerine mi bunlar?
Hmm.
Bu hafta az ürün getirmişler ya. Normalde yürüyorlardı burada. İnşallah.
Projeksiyonumuzu deniyoruz. Yandı ışıkları.
Işık yandı. Kırmızı yanıyor ama nasıl oluyor bu?
Kırmızı ışık hatası veriyor abi.
Yeşil, yeşile döndü.
Yeşile döndü.
Bunu nasıl anlayacağız ki bunu?
Yani nasıl anlayacağı yok. Buraya ışık verecek ama vermiyor.
Ama bunun arkasında bir ayarı falan var galiba. Ama dönüyor şey, baksana. An, eli sür.
Fanı çalışıyor abi. Şimdi garibim Serdar abi artık her yerine şey yapacak.
Ben anlamıyorum yani, çok anla, anlamıyorum. Anlamadığım bir şeyi şimdi aldım. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı benim. Yansıtma için.
Yani ha? Yok be abi.
Şunlar şeyleri falan var acaba. Ayarları falan.
Buradan e, bu şey ışığı da ama şeyi yok. Gözü yok. İptal.
Ya da karanlık mı artık böyle şey mi?
Hayır canım, buradan ışık vermesi lazım. Dın dın dın. Kaç almıştın abi?
Ama iki yüz lira mı ne vermiştim galiba ya.
Geçmiş olsun. Dur ben senin için birazdan gönlünü yaparım. Hacı amca, bununla altın bulabilir miyiz ya? Bununla. Ha? Altının kendini, kafasını ne yapacağız? Evet. Hacı amca bu ne kadar? Ha? Çalışıyor mu? Dur dur. Tamam sana bak altın bulacağım. Bundan sana saat alacağım. Evet sözüm var sana. Ama sana sözüm var da sen geçen hafta neredeydin? Ben getirdim saati. İnan ki arabaya koydum, yoktun. Sözüm var sana. Nereye gideceksin? Nereye? Memlekete. Niye?
Yurt dışına giden adam buradan saat alır mı? He tamam. Başım üstte. <laughs> Bunu mu? <laughs> Canın sağ olsun senin.
Ee,
Nasıl bir çanta?
ama
Ne yapacaksın?
çok harika bir şey ama bu şeyi çalışmıyor.
Ne kadarmış?
Her şey çalışıyor, tek oradan biraz şey
Ha, ne kadarmış ki?
Ne dedi? Anlamadım ki ne dedi?
Yo diyor her şey çalışıyor, bir orası çalışmıyor diyor. Ne kadarmış?
yüz elli diyor ya. Çalışmış olsa zaten bu paralara satılmaz.
Oo.
Bakar mısın abi?
İyiymiş. yüz elli lira ucuz. Rıza bunlar ne ya?
Oo.
O üstünde yabancı yazıyor. Bomba bomba olmasın.
Allah Allah, sorma.
Bez bomba.
Rus asker, Rus askerlerin kullandığı şeylere benziyor. Aslında var ya, bilmiyorum, çantanın şeyini alsam, değiştirsem, değiş tokuş yapsam olmaz değil mi o yani?
Yok. Şey, <laughs> bütün özelliklerini sergiledim. Daha abla ona iki yüz lira der. Bu ne? Bu ne böyle? Fener.
Hı.
Böyle he, açıyorsun şey oluyor, pervane oluyor. Ama abla bana bakıyor, açmak istemiyor.
Hmm. Hı.
Evet, orijinal bir Ray-Ban. Abi orijinal Ray-Ban ama camı kırık.
Bu nasıl açılıyor Özgür?
Ha? Ne abi? Bu da orijinal. Gözlükler ne kadar abla?
Bu elli lira abi.
elli. He?
Buna mı, bunu mu soruyor? Bu ne kadar baba?
O yüz elli abi.
Ya öyle aç abla diyorum. <laughs>
Ben zaten çaktım. Valla.
Hayır diyorum bu ne kadar abla diyorum, sen de elli diyorsun. Hayır hiçbir şey de demiyorsun. <laughs>
Duymadım ki ben.
Ya kusura bakma ya. Ağzını gözünü bantlı şey yapmışsın ya.
Ne yapalım?
Soğuk ya. Bugün çok soğuk ya. Bugün çok soğuk.
Biz de biz hareket etmiyoruz ya.
Bir de sen burada duruyorsun, ondan üşüyorsun.
Aynen öyle.
Buna otuz kurtarır mı? kırk.
elli versin.
kırk vereyim ya.
Sen bana abla de, yok elliden aşağı olmaz sana.
Ya camı mamı çizik ne olacak? He? <laughs> E bunu da alayım. Bu ne kadar?
O da elli lira abi.
Bu da elli, yüz.
Şu, şu orijinal mi?
Evet.
Orijinal mi? Hı?
Aha.
Çerçeve orijinal.
Bir de diyor, bir de diyor
Aynen.
Bu orijinal.
bu e, çerçeveyi orijinal.
Çerçeveler orijinal aynen. Orijinal de şeyleri kırılmış yani.
E. Buna ne diyorsun?
Onu otuza vereyim sana çerçeve.
otuz. Kaça dedin?
Orijinali otuz diyorsun.
Kırılmış ama şeyleri.
Buna niye elli diyorsun?
Kırılmış ya.
Özgür bunun neyi kırık anlamadım ben ya. Ha şeyi kırık, camı değil mi?
Sana sana abla dediğim için çok özür dilerim.
Yok abi. Ne bu?
Özür de diledim daha. Teşekkür ettim. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Özgür bunu niye böyle? Şu, şunu mu? Şurası mı?
Bu camı çatlamış abi. Camını değiştirmen lazım.
Ne abi?
Evet. <coughs> Arkadaşlar bugünkü pazarı da bitirdik. Güzel şeyler aldık herhalde yani. Ben de şey oluyor, aldıklarımı unutuyorum eve gidince. Aa bunu da almışım, bunu da almışım oluyor. Yani herhalde aldık bir şeyler.